Merhaba dostlar, Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sıcaklık sensörleri hakkında heyecan verici bir konuya odaklanacağız. Sıcaklık sensörleri, günlük yaşantımızın ve endüstriyel süreçlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Peki sıcaklık sensörleri nasıl çalışır ve neler için kullanılır? İşte bu soruların yanıtları. Öncelikle sıcaklık sensörlerinin temel yapısına bir göz atalım. Sıcaklık sensörleri, bir termal eleman, bir sinyal işleme birimi ve bir çıkış ara biriminden oluşur. Termal elemanlar, sıcaklığa duyarlıdır ve sıcaklık değişikliklerine yanıt verir. Farklı türde sıcaklık sensörleri farklı sensör elemanları kullanabilir. Örneğin direnç tabanlı sıcaklık sensörleri, sıcaklıkla değişen elektriksel direnç kullanır. Buna karşılık termokupl sıcaklık sensörleri, farklı metallerin sıcaklığa duyarlı termoelektrik etkisini kullanır. Şimdi sıcaklık sensörlerinin farklı türlerine bir göz atalım. Termistörler, direnç tabanlı sıcaklık sensörleri arasında yaygın olarak kullanılan bir türdür. Termistörler, sıcaklığa duyarlı bir şekilde dirençlerini değiştiren elektronik bileşenlerdir. Genellikle seramik veya polimer malzemelerden yapılırlar ve iki ana türü vardır. N T C termistörler ve P T C termistörler. N T C termistörler, sıcaklık arttıkça dirençlerinin azaldığı bir sıcaklık karakteristik eğrisine sahiptirler. Yani sıcaklık yükseldikçe dirençleri düşer. Bu negatif sıcaklık katsayısıdır. Sıcaklık değişikliklerine karşı oldukça hassastır. Bu nedenle genellikle hassas sıcaklık ölçümleri yapmak için kullanılırlar. Otomotiv endüstrisinden beyaz eşyalara ve hava koşullarını izlemek için meteoroloji uygulamalarına kadar birçok farklı alanda kullanılırlar. P T C termistörler, sıcaklık arttıkça dirençlerinin arttığı bir sıcaklık karakteristik eğrisine sahiptirler. Yani sıcaklık yükseldikçe dirençleri artar. Bu pozitif sıcaklık katsayısıdır. P T C termistörler, aşırı akım koruma uygulamalarında kullanılır. Özellikle elektrikli motorlar gibi cihazların aşırı ısınmasını engellemek için kullanılırlar. P T C termistörler, sabit sıcaklıkta veya belli bir sıcaklık aralığında çalıştığında dirençlerinin hızla artması nedeniyle sık sık bu tür uygulamalarda bir sıcaklık anahtarı olarak kullanılır. Termokupl, iki farklı metal telin birleşiminden oluşur ve sıcaklığa bağlı olarak bu metaller arasındaki termoelektrik etkiyi kullanarak sıcaklık değişikliklerini ölçer. Termokupllar, yüksek sıcaklıklarda sıcaklık ölçmek için kullanılır. Termokupllarda kullanılan metaller, sıcaklığa bağlı olarak farklı elektrik potansiyelleri üretirler. Bu potansiyel farkı, termokuplun çıkış sinyalidir. İşte bazı yaygın termokupl çeşitleri. C-tip termokupl, demir ve konstantan metallerinin birleşiminden oluşur. Konstantan, yüzde kırk beş nikel ve yüzde elli beş bakır karışımından oluşur. C-tip termokupllar eksi kırk ila yedi yüz altmış santigrat derecede geniş bir sıcaklık aralığında kullanılırlar ve endüstriyel uygulamalarda sıkça tercih edilirler. K tipi termokupl, Bir ucu nikel ve diğer ucu kromel adı verilen iki farklı metalin birleşiminden oluşur. Nikel, termokuplun pozitif ucu, kromel, termokuplun negatif ucu olarak kullanılır. Eksi kırk ila bin üç yüz yetmiş santigrat derecede geniş bir sıcaklık aralığında çalışırlar. Genellikle metalürji ve endüstriyel uygulamalarda kullanılırlar. T tipi termokupl, bakır ve konstantan metallerinin birleşiminden oluşur. T tipi termokuplun pozitif ucu bakırdan oluşur. Konstantan, nikel bakır nikel alaşımından oluşur ve bu alaşım termokuplun negatif bağlantısını temsil eder. Eksi kırk ila üç yüz elli santigrat derecede, düşük sıcaklıklarda hassas ölçüm gerektiren uygulamalarda tercih edilirler. T tipi termokupl, laboratuvar cihazları, sıcaklık denetimi gerektiren endüstriyel makineler ve cihazlar gibi çeşitli uygulamalarda kullanılır. L tipi termokupl, nikel krom konstantan metal kombinasyonu kullanır. Eksi iki yüz ila dokuz yüz santigrat derecede geniş bir sıcaklık aralığında çalışırlar. L tipi termokupl, tüm termokupllar arasında en büyük termoelektromotor kuvvetini ve en yüksek hassasiyete sahiptir. Yüksek nemli ortamlarda korozyona çok duyarlı değildir ve yüksek nemli ortamlar için uygundur. Kimya endüstrisi gibi yüksek sıcaklık ve aşındırıcı ortamlarda kullanılırlar. S tipi ve R tipi termokupllar, platin ile platin radyum metal kombinasyonlarını kullanır. S tipi termokupl yüzde on rodyum içerirken R tipi termokupl yüzde on üç rodyum içerir. Eksi kırk ila bin altı yüz santigrat derecede geniş bir sıcaklık aralığında çalışırlar. Özellikle metal ergitme, cam üretimi ve havacılık gibi endüstriyel ve bilimsel uygulamalarda kullanılır. B tipi termokupl, platin rodyum ile platin metallerinin birleşiminden oluşur. B tipi termokupl yüzde otuz rodyum içerir. sıfır santigrat derece ila bin yedi yüz santigrat derece arasındaki sıcaklık aralığında kullanılır. Bu termokupl, yüksek sıcaklık hassasiyeti ve dayanıklılığı nedeniyle endüstriyel fırınlar, metal ergitme fırınları, yüksek sıcaklık kimyasal reaksiyonları ve laboratuvar uygulamalarında tercih edilir. Dirençli sıcaklık sensörü, R T D, sıcaklığa bağlı olarak direnci değişen bir metalden yapılmış bir sensördür. R T D'ler, yüksek doğruluk ve kararlılık gerektiren uygulamalarda kullanılır. Genellikle metal platinin kullanıldığı R T D'ler, sıcaklık değişikliklerine duyarlı bir direnç değişikliği ile çalışırlar. R T D sensörlerinin farklı tipleri, kullanım amaçlarına ve sıcaklık aralıklarına bağlı olarak çeşitlenir. İşte R T D sensörlerinin bazı yaygın tipleri. Platin R T D'ler, sıcaklık ölçümünde en yaygın kullanılan türdür. Platin, hassas ve doğru ölçümler sağlayan bir malzemedir. R T D'lerin temel malzemesi platin telidir. Platin, geniş bir sıcaklık aralığında direnç değişikliği gösteren ve sıcaklık ile doğrusal bir ilişki içinde olan bir malzemedir. Bu, platinin sıcaklık ölçümü için ideal bir malzeme yapar. P T yüz, P T beş yüz ve P T bin gibi farklı sıcaklık katsayılarına sahip platin R T D'ler bulunur. Bu tür R T D'ler, laboratuvarlar, endüstriyel uygulamalar ve meteoroloji gibi birçok alanda kullanılır. Nikel R T D'lerin temel malzemesi nikel telidir. Nikel, belirli bir sıcaklık aralığında direnç değişikliği gösterir ve bu değişiklik sıcaklıkla doğrusal bir ilişki içerir. Tipik olarak eksi iki yüz santigrat derece ila üç yüz santigrat derece arasındaki sıcaklık aralığında çalışırlar. Nikel R T D'ler, platin R T D'lere göre daha düşük hassasiyet sağlar. Genellikle daha düşük maliyetli olduğu için endüstriyel uygulamalarda tercih edilirler. Ancak platin R T D'lere göre daha sınırlı sıcaklık aralıklarında çalışırlar. Nikel R T D'ler, klima cihazları, tüketici ürünleri gibi fiyata duyarlı uygulamalarda sıkça kullanılır. Bakır R T D'nin temel malzemesi bakır telidir. Bakırın direnci sıcaklık değiştikçe doğrusal olarak değişir. Ancak bu değişiklik diğer R T D türlerine göre daha düşük hassasiyete sahiptir. Bakır R T D'ler, düşük sıcaklık uygulamaları için uygundur. Tipik olarak eksi elli santigrat derece ila yüz elli santigrat derece arasındaki sıcaklık aralığında kullanılırlar. Isıtma, havalandırma ve klima sistemleri ve diğer benzeri uygulamalarda kullanılır. Pirometre, yüksek sıcaklıkta nesnelerin yüzey sıcaklığını temas olmadan ölçen bir cihazdır. Pirometrelerin çalışma prensibi, nesnelerin yüzeylerinden yayılan kızılötesi radyasyonu ölçmeye dayanır. Pirometreler, bir dizi optik, elektronik ve dedektör bileşenlerini içerir. Temel olarak şunlardan oluşur. Optik lens veya ayna, hedef nesnenin radyasyonunu toplar ve odaklar. Radyasyon dedektörü, alınan radyasyonu ölçer ve elektriksel bir sinyal üretir. Elektronik devreler, sinyali işler ve sıcaklık değerini hesaplar. Ekran veya çıkış, sıcaklık değerini görüntüler veya bir çıkış aracılığıyla iletir. Pirometre, hedef nesnenin yüzeyinden gelen kızılötesi radyasyonu algılar, bu radyasyonun şiddetini ölçer ve bu bilgiyi sıcaklık değerine dönüştürür. Pirometreler, bu ölçümleri optik lens veya aynalar yardımıyla gerçekleştirir. Pirometreler şu kategorilere ayrılır. Kontakt pirometreler, hedef nesneye temas eden pirometrelerdir. Genellikle temas gerektiren yüzeylerde kullanılırlar ve temas noktasındaki sıcaklığı ölçerler. Kontak pirometrelerin sıcaklık aralığı, tipik olarak eksi iki yüz santigrat derece ila iki bin üç yüz santigrat derece arasında değişebilir. Sensör ucu malzemesi, ölçüm aralığına ve hassasiyete büyük ölçüde etki eder. Örneğin, platin direnç sensörleri, daha geniş bir sıcaklık aralığında hassas ölçümler yapabilen kontakt pirometreler için kullanılabilir. Kontakt pirometreler, endüstriyel süreç kontrolü, fırın kontrolü, metal ergitme, makinelerin sıcaklık izlenmesi ve diğer benzeri uygulamalarda kullanılırlar. Kızılötesi pirometreler, hedef nesnenin yüzeyinden yayılan kızılötesi radyasyonu ölçerler. Kızılötesi pirometreler, temas gerektirmeyen sıcaklık ölçümleri yapabilen en yaygın pirometre türüdür. Genel olarak, kızılötesi pirometreler, eksi elli santigrat derece ila üç bin santigrat derece arasındaki sıcaklık aralığında çalışabilme yeteneğine sahiptir. Özel uygulamalara yönelik kızılötesi pirometreler, Daha dar veya daha geniş sıcaklık aralıklarında çalışabilir. Kızılötesi pirometreler, nesnelerin yüzey sıcaklığını temas olmadan ölçebildikleri için birçok endüstriyel ve bilimsel uygulamada kullanılır. Çift dalga boyu pirometreler, nesnelerin yüzey sıcaklığını ölçmek için iki farklı dalga boyu aralığında kızılötesi radyasyonu kullanır. Bu cihazlar, daha hassas ve doğru sıcaklık ölçümleri yapmak için kullanılır. İki farklı dalga boyundaki radyasyonu algılamak için iki dedektör kullanılır. Her bir dedektör, belirli bir dalga boyu aralığına hassas bir şekilde duyarlıdır. Çift dalga boyu pirometreler, diğer pirometre türlerine göre daha hassas ve genellikle daha geniş sıcaklık aralıklarında çalışabilirler. Sıcaklık ölçme aralığı, pirometrenin kalibrasyonuna ve uygulamaya bağlı olarak değişebilir. Genellikle eksi elli santigrat derece ila üç bin santigrat derece arasındaki sıcaklık aralığında çalışabilirler. Bu pirometreler, yüksek hassasiyet gerektiren endüstriyel işlemlerde, metal ergitme tesislerinde, cam üretiminde, enerji santrallerinde ve diğer yüksek sıcaklık uygulamalarında kullanılır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sıcaklık sensörleri hakkında önemli bilgiler edindik. Sıcaklık ölçümü, birçok endüstriyel, bilimsel ve günlük yaşam uygulamasında kritik bir rol oynamaktadır. Sıcaklık sensörlerinin farklı tipleri ve çalışma prensipleri, farklı uygulamalarda kullanılabilir. Bu bilgiyi kullanarak sıcaklık sensörlerini daha iyi anlayabilir ve ihtiyaçlarınıza uygun doğru sensörü seçebilirsiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak gelecekteki videolarımızdan haberdar olabilir ve daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.